Bizim arkadaşlar konut kredisi ve ihtiyaç kredisi için bize Kur'an ve sünnetten delil versin diyorlar. Onlar da başka dergahtalar.
Evet. Bize delil versin derken sanki yanlış bir şey söylüyormuşuz da onlar kabul etmiyor. Dolayısıyla delil istiyor gibi. Evet. Gönlünüz bir şeyi kabul etmiyorsa onu yapmayın. Siz öyle yapmayın. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Fetva verenler sana fetva verse de sen fetvayı kendi gönlünden iste. Fetvayı kendi gönlünüzden isteyin. Fetva eğer gönlünüzden gelmediyse onu yapmayın. Ondan sorumlu olursunuz. Evet. Herhangi bir konuda eğer kulluğumuza mani olan bir şey olursa, kulluğumuzu yapmamız için gerekli şartlar oluşmamışsa, o şartların oluşması için gerekeni yapmak gerekir. Buna zaruri ihtiyaç denir. Zaruri ihtiyaç. <clears throat> Ayetten delil istiyorsa, eğer mecbur kaldıysak, bu durumda yapmamız gereken şey nedir? Evet, Allah'ın vahyine müracaat etmektir. O da ne buyurdu? Allah size leşi, kanı, domuz etini, Allah'tan başkasının adına kesilmiş hayvanı, hayvanın etini yemeyi haram kılmıştır. Ama mecbur kaldığınızda aşırı gitmemek kaydıyla, yani ihtiyaç kadar, evet, onu yiyebilirsiniz dedi. Leşi, kanı, domuz etini, Allah'tan başkasının adına kesilmiş hayvanın etini yiyebilirsiniz dedi. Zaruret. Bu da zarurettir. Mecbur kaldığında demek ki bunu böyle yapabiliyorsun. Zarureti, evet söyledim, alimlerimiz onu beyan etmişti. Bir, bir tanesi evlilik, bir tanesi mesken, bir tanesi binek. Evet, aç kalınca zaten Allah ona müsaade etti. Bunlar kulluk için, abdiyet için, hayatı devam ettirmek için gerekli olanlardır. Eğer evlendiysek bize bir tane ev lazım. Daha rahat bir yere ulaşabilmek için bir binek lazım. İhtiyaç kadar. Lüks değil, ihtiyaç kadar. Bu durumda evet, o zarureti kullanabiliriz demektir. Eğer sünnetten delil istiyorsa zaten Resulullah Efendimiz'in döneminde böyle bir şey yoktu. Neden? Çünkü onlar iman etmişti. Resulullah Efendimiz'le beraber Resulullah Efendimiz'in iman ettiği gibi iman etmişlerdi Allah'ın ayetlerine.
Ne buyurdu Allah ayet-i kerimede? Onlar kendi kardeşlerini kendi nefislerine tercih ederler. Müminler böyledir. Biz tercih edebiliyor muyuz? Tercih edemiyoruz. Bizim iki tane evimiz var. Bir tanesinde oturuyoruz, ötekini kiraya veriyoruz. Beş tane evimiz var, dördünü de kiraya veriyoruz. Kardeşimizi zaten tercih etmedik. Evet, bir de onlara evi kiraya verip ayrıca evet onlardan para alıyoruz. İslam'da böyle bir şey yoktur. Allah'ın hükmünde böyle bir şey yoktur. Böyle bir şey yapamazsınız diyor yani. Resulullah Efendimiz Medine'ye geldiğinde ne yaptı? Bir muhaciri bir ensarla kardeş yaptı. Her şeyinizi paylaşın dedi. O kendi başına mı bunu yaptı? Haşa. Allah'ın emretmediği, Allah'ın emri olmayan bir şeyi isteyebilir mi onlardan? Hayır. Bütün ensar, her biri muhacirden birini kardeşi olarak kabul etti mi? Etti. Malını paylaştı mı? Evet. Evini paylaştı mı? Evet. Kiraya vermediler. Öyle bir şey olmaz. Oturdukları evi ikiye bölüp mümin kardeşlerine verdiler. Müminler böyledir. Mümince bir hayatı yaşamıyoruz. Allah'ın emri hükmü geçmiyor. Müminler de ona dahil oluyor. Herkes böyle yapıyor, biz de böyle yapıyoruz. Mümin sen öyle yapamazsın. Onun için kira aynı şekilde evet, yani faizin kardeşi oluyor. Yatırımı eve yapıyorsun, her ay gidip oradan alıyorsun. Para yatırmışsın bankaya, gidip her ay parayı almakla arasında nasıl bir fark olabilir? Bu bir ticaret değil. Ticaret yapmıyorsun burada. Ticaret halal ama Allah faizi haram kılmıştır. Faiz bir de para veriyorsun, her ay ondan fazladan para alıyorsun. Ama sen parayı paraya vermiyorsun, parayı eve yatırmışsın, kira alıyorsun. Söyle bakayım aradaki fark nedir? O senin mümin kardeşin. Onu kendi nefsine tercih edemedin. Hadi en azından kendin gibi bir şey yap. Böyle bir durumda biri gidip faizle para alıp, kredi çekip ev alabilir mi? Elbette, zaten faiz veriyor. Zaten her ay onu veriyor. Oraya vereceğine bankaya verir, çürümezse ev onun olmuş olur. Bununla beraber almakla vermeyi aynı kefeye koymak doğru değildir. Biri zalim, öteki mazlumdur. Krediyi alan mazlum, fazladan para ondan alan da zalimdir. Zalimle mazlum nasıl aynı kefeye koyulup aynı muamele yapılır? Yapılmaz. O mecburdur. Mecbur kalmıştır. Aç kalmıştır. Evsiz kalmıştır.
Mümin kardeşine ona yardım etmesi gerekirken o kiradan kurtulmak için veya evlenmek için veya herhangi bir bineği olsun diye fazladan kendi emeğinden fazladan bir şey veriyorsa ona nasıl zalim diyorsun diyebilirsin. Mazlum mecbur kalmış. Mecburiyetten saysan bile mecbur kalmış. Hadi leş, kan, domuz etini sen ona yediriyorsun. Kim bunun sorumlusu? Bunun sorumlusu bunu ona yedirendir. Bunu ona yediren mümin kardeşleridir. Hepsi sorumludur. İmkanı olan her mümin bundan sorumludur. Eğer gerçekten Allah'a ve Resulüne iman etmişsek, sahabenin yaptığını yapmamız gerekmez mi? Ensar'ın yaptığını yapmamız gerekmez mi? Gerekir. Onu yapmıyorsun. Bir de mazluma, mazlum neden böyle yapıyor diyorsun. Resulullah Efendimiz'in döneminde söylemiştim. Kıtlık var. Sahabeden biri gidip buğday tarlasında o taze buğdayları böyle eliyle şey yapıp buğdayları, taneleri ayırıp hem yemiş, biraz da torbaya koymuş eve götürmek için. Başkasının ekini, tarlası. Adam tarlasında yakalıyor. Yeni iman etmiş, imanın ne olduğunu bilmiyor. Şimdikiler gibi yani. <clears throat> Adamı dövüyor, topladığı buğdayı da ondan alıyor. Bir de üzerindeki elbiseyi de alıyor. Bir de elinden, kolundan tutup Resulullah Efendimiz'in huzuruna getiriyor. Ya Resulullah, bu benim tarlamda hırsızlık yaparken yakaladım. Aldım sana getirdim, cezasını ver dedi. Sahabe anlatıyor, Resulullah Efendimiz'in rengi değişti, tavrı değişti, halden hale girdi böyle. Diyor ona dönüp dedi ki, bu senin kardeşin değil midir? Bu senin mümin kardeşin değil midir? Diyor, evet dedi ya Resulallah. Bu durumda o açken senin onu doyurman gerekmez miydi? İhtiyacı varken ihtiyacını gidermen gerekmez miydi? Gitmişsin, hem döv dövmüşsün, hem elbisesini almışsın, bir de bana getirmişsin, ona ceza ver diyorsun. Öyle mi? Sen böyle mi anladın? Sen İslam'ı böyle mi anladın? Ben size böyle mi anlatmışım? Deyip yüzünü çevirdi, dön, o tarafa bakmadı. Evet diyor, sahabe ne yapacağını şaşırdı. Adama diyor dönüp dedi ki, elbisesini verdi zaten, özür diledi. Bir de dedi ki, Sana iki ölçek bir yük, yani iki çuval buğday versem beni affeder misin? Türk'teki evet dedi. Evet. Sonra Resulullah Efendimiz döndü. Tamam dedi. Seni affettiyse gidin. Peygamber bu. Peygamberin getirdiği din budur. Bunu böyle anlamayanlar onun ceza hak ettiğini zanneder. Hadi ona bir de ceza ver. Hırsızlık yapmış ya, elini kes. Öyle getirmiş zaten. Elini kessin diye getirmiş. Hırsızlık yapmış. Cezayı böyle anlamış. İman başka bir şeydir. Evet. Mümince bakıp mümince anlamak gerekir. Mümince. Evet. İsmi İslam denen bir diyarda yaşıyoruz. İsmi Müslüman, mümin diyen insanlar arasında yaşıyoruz. Ama mümince o tavrı göremiyoruz. Kardeşliği göremiyoruz. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Cennete giremezsiniz, iman etmedikçe, iman etmiş olmazsınız, birbirinizi sevmedikçe. Seven, sevdiğine böyle mi yapar? İki tane evi var, bir tanesini de veriyor. O da kazandığını getirip ona veriyor. Bu doğrudur. Buna yanlış demiyor. Öteki, o ihtiyaç sahibi, bir ev sahibi olabilmek için oraya verdiği kirayı alıp krediye vereyim derken o yanlış oluyor. Nasıl mantık bu? Bilmediğin bir şey hakkında hükmü nasıl böyle veriyorsun? Bir Allah'a ve Resulüne sor. Sor bakalım. Bakalım sana ne cevap verecek? Bu iş öyle akılla, bence bana göre demekle olmaz. Allah'a ve Resulüne sorduğumuzda, evet, paylaş dedi. Ver dedi. Evet. Öteki mecbur kalmış. Mecbur kalanı alıp o zalimin yanına koyuyoruz. İkiniz aynısınız diyoruz. Biri aç, susuz, öteki toplamış, biriktirmiş, ona vermiyor. Öteki ondan mecburiyetten biraz alıyor. Kendi emeğinden fazla ödeyecek, o zararı, o yanlış yapmış. O da onun gibi oldu diyor. Bu hüküm, yanlış hüküm. Allah öyle buyuruyordu. Nasıl hüküm veriyorsunuz böyle? Bu nasıl hüküm böyle? Evet. Ne buyurdu Allah ayet-i kerimede? Bir konuda anlaşmazlığa düştüğünüzde onu Allah'a ve Resulüne götürün. Kur'an'a ve Resulullah Efendimiz'in hayatına, sünnetine, evet, yaptığına götürün. Götürüyoruz, bak böyle söylüyor. Evet, Kur'an'dan ve sünnetten delil. Evet.